Mini mini yavrular için küçük de olsa bir yardımda bulundum. Zaten müdür beyimiz hepsini söyledi. İşlerinde bir tek çocuk dahi bir iyi bir şey olsa o beni mutlu edecek. Benim üzüntüm zaten çok büyüktü. Bu işleri yaptıkça biraz daha azaldı gibi oldu.
Vermiş oldukları emek ve maddi destekten dolayı hepini, hep tüm hayırseverlerimiz başta olmak üzere ve Sebahat teyzemiz de e, yanımızda olarak kendisini Milli Eğitim Camiasından kabul ederek kendisine çok teşekkür ediyor. Hayırlarının kabul olmasını ve okulumuzun başarısının artarak devam etmesini temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Odası dedim. O öğretmenler odasına da bir şeyler. Ben bir yandan, o bir yandan Kenan abi düşündü, düşündü. Olur hocam, bir proje çizelim, bir bakalım. Ondan sonra dedim, bize ciddi bir rakam söyledi. Biz zaten orada çay içiyorduk, birer de kahve söyledik. Öyle olunca tabii haliyle. E, ondan sonra sıraladık.
Çok teşekkür ederim. Allah güle güle talebeler şey yapsınlar.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Makasın önüne mi koyalım?
Ben alayım. Al kızım. Peki.
Soyunma kabini.
Burası soyunma kabinleri müdürüm. Ee, öğrenci sayımıza göre zaten altı tane ihtiyacımız vardı. Kenan Bey, e, teyzemizin yeğeni.
Ben şöyle
Hayırlı uğurlu olsun.
hayırlı olsun.
Bak. Ay canım benim.
Kütüphane.
Gelsinler otursunlar.
Ee, geç çocuklar. Ee, şöyle geçelim.
Müdürüm burası da Z kütüphanemiz.
Kütüphane çok güzel olmuş.
Böyle bir laptopumuz var öğrencilerimizin kullanımına.
Arkadaşın karşısına geç.
Üç tane bilgisayarımız var. Anaokullarımızın birini buraya getirdik. Yaklaşık otuz beş tane e, zeka oyunumuz var. Farklı farklı. Aynı anda tüm öğrencilerimizin, yani on altı öğrenci alıyor. Ne kalabalıksa biraz on altı kişi zaten. on altı kişi birlikte, evet. Burayı bir cazibe merkezi haline getirmeye çalıştık. Öğrenciler buraya geldiği zaman yüzleri farklı gülüyor.
Değil mi? Değil mi?
Bir teyzemin enerjisi buraya da buraya da
Yansıyor.
Ah, hep gülüyorum.
yansıdı. Buraya da yansıdı çocuklarımız.
Sizin sayenizde müdür bey. Sizlerin sayesinde. Samimi söylüyorum.
Senin sayende.
Yani insan olmayınca maddiyet işi. Kim becerecek, kim koşacak?
Allah kabul etsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Vallahi bilmiyorum, bakacağım diyor.
Biraz daha.
Tabii tabii.
Aksaray'ın neresindensiniz?